<clears throat> Şimdi İstanbul'a geldik. Bosna Hersek Part bir videosundan selam arkadaşlar. Şimdi Bosna e, Hersek'e gitmek için İstanbul Havalimanı'na indik. Sabiha Gökçen'den. Şimdi Pendik'teyiz. Kahvaltı yapacağız. Ardından e, saat üç gibi uçağım var. Oh, üçte uçağımız var. Uçağa bineceğiz. Sonra ver elini, ver elini Bosna Hersek. Saraybosna. Güzel bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra devam ederiz. Arkadaşlar şu şahıs, şu gördüğünüz şahıs saatlerdir beni yürütüyor.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Neymiş, denizin karşısına kahvaltı yapacakmış da şeymiş de. Ha Sabiha Gökçen'den Pendik'e geldik. Hala yürüyorum, hala yürüyorum. on kiloluk çantayı nasıl kaldıracaksın sen? Değişik ya, ver ya ver. Elim ağrıdı zaten. Of.
Buranın adı İstanbul.
Deniz manzarası.
Buranın ben de çekeceğim. Dönüyorum
Hayır, çekmeyeceğim seni.
Aç aç dönüyorum, beni niye çekmiyorsun?
Seni, seni çekmeyeceğim.
Ya salak mısın ya? Beni de çek. Bak döneceğim şimdi, beni çek, tamam mı?
Hayır.
Five minutes later.
Kedi korkunu yemedin mi sen?
Ya yendim de ne bileyim, buranın kedileri bir tuhaf.
Sonunda bir yere geldik. Yoruldum. Yaklaşık bir yedi sekiz kilometre yürüdükten sonra kafe gibi bir yere geldik. İnşallah bu şahıs bize bir şeyler seçecek ve karnımız doyacak. Ben çok acıktım.
A few moments later.
Şu an Sabiha Gökçen Havalimanı'nda saat bir yirmi. Saat üç kırkta Bosna Hersek uçağım var. Uçuşumuz var, biliyorsunuz zaten bunu. Şimdi bir lavaboya girdim çıktım. Aşırı yorucu. Vallahi Pendik'ten ta buraya on kilometre yürüdük anasını satayım. Yoruldum, bayağı yoruldum.
Five minutes later.
Abi bak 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 bak. Benim çekiyor. Geçen benim almaktan vazgeçtim parfümü. beş yüz E T L'ye bulmuştum. Kapalı çarşıda. <clears throat> Bu muydu lan? Buydu herhalde. Bu neymiş? Hadi gidelim. Şu an an itibariyle Bosna Hersek'e girmiş bulunmaktayız havalimanına. Bakalım burada bizi neler bekliyor. Yorucu bir yolculuktu. Ama hakkını vereceğiz. İnşallah. Mecbur durduracağız. Sıkıntı yok. İlk vlogum. Valla pasaport kontrolünden çok rahat bir şekilde geçtik. Bir tane herhalde Lübnanlı mıydı? Ummanlı mıydı? Bir tane adam vardı. Adamın tipine bir baktı pasaport kontrol eden adam. Dedi bundan olmaz bu cacık. Ondan sonra zaten üçüncü dakikada zaten çantanı çalacak bir tip var. Keko bir tipi var zaten. Direkt onu gönderdiler. Geçirmediler. Bana bak, Türk vatandaşı bir de yakışıklı bir insan olduğum için hemen saniyesinde hemen saniyesinde beni geçirdiler. Tamam tamam. Hemen saniyesinde geçirdiler. Şimdi çantamızı bekliyoruz şu şekil. Şöyle gösterelim. Umarım çekmiştir.
Enes havalimanının şeyine bağlanacaktın, şey yapacaktın. Harita harita.
Aynen. Onu yapalım hemen. Çantayı alalım. Görüşürüz. Şimdi baş çarşıya doğru gidiyoruz. Küçük bir otobüs vakası yaşadık. Ee, şu an her şey iyi gibi geliyor. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Tek eksiği Enes'in İngilizce, onu da söyler misin?
Ne?
Tek eksiğim İngilizce.
Tek eksiğim İngilizce eksiğim. Bunu keserim ben.
Diğer şeydeki adam bizi çarpacaktı fark ettim.
O havalimanındaki bizi çarpacaktı. Bizi çarpacaktı. Bir tane Türk'le karşılaştık. Gurbette Türkiye güvenmeyeceksin abi. Niye? Diyor ki ben sen bana diyor parayı at diyor. E ben diyor komisyon ne?
Hayır. Ben sana sen diyor fazla çek, ben sana diyor para atayım diyor. Ondan sonra diyecek ki iyi bana düşmedi, şöyle olmadı, böyle olmadı.
Aynen. Aynen aynen. Bizi çarpacak. Dakika bir gol bir havalimanında.
Ben ne yaptım onu? Kart geçmiyor.
Gerek yok dedik. Hemen şey yaptık. Tabii benim eşsiz yeteneklerimle hemen otobüsün yerini buldum. Hemen kadınla kanka oldum.
Hangi
O şoför kadınla hemen kanki oldu.
Ne zaman be?
<laughs>
Çok fenasın var ya.
Fenayım var ya. Şaka bir yana. Öyle bir şey yok tabi. Şaka yaptım. Gidiyoruz.